ABBAS VESİM EFENDİ KİMDİR ? Osmanlılar zamanında 18. asırda yetişen, hekim, hattat ve astronomi alimlerindendir. Kambur Vesim Efendi ve Derviş Abbas Tabib isimleriyle de bilinen Abbas Vesim Efendi, 17. yüzyılın sonlarında doğdu. Miladi 1760, Hicri 1174 senesinde İstanbul'da vefat etti. Kabri Edirnekapı dışındaki kabristandadır. Küçük yaşta ilim tahsiline başlayan Abbas Vesim Efendi, Bursalı Tabibi Sultani Ali Efendi ile babası Ömer Şifai Efendi'den tıp, Yanyalı Esat Efendi'den hikmet ve Farsça, Ahmed Mısri'den astronomi ve astroloji, Katibzade Mehmet Refi Efendi'den tıp ve talik yazı, ayrıca Latince ve Fransızca öğrendi. Bazı İtalyanca tıp metinlerini Türkçe'ye tercüme ettirerek, Avrupa'daki gelişmeleri takip etti. Bir ara tahsil maksadıyla Hicaz, Şam ve Mısır'a gitti. Birçok ilmi araştırmalarda bulunup tıp alanındaki bilgisini geliştirdi. İstanbul'a dönüşünde Sultan Selim Camii civarında eczahane ve muayenehane açtı. İstanbul'da 40 sene müddetle doktorluk yapıp, hem insanlara hizmet etti hem de tıp alanındaki bilgisini arttırdı. Aynı zamanda tasavvufa yönelip Nakşibendiyye yolu büyüklerinden Mehmet Emin Tokadi Hazretlerinden tasavvuf bilgilerini öğrendi ve tatbik etti. Osmanlı tababetini yani doktorluğunu olgunluğa götürmekte büyük hizmeti olan Abbas Vesim Efendi'nin şahsi tecrübeleri ve verem hakkında en son keşiflere yakın araştırma ve incelemeleri vardır. Tıbbı iyice anlayabilmek için fizik, mekanik ve tecrübi kimyayı bilmenin gerekli olduğunu savunurdu. Bu konuda Tıbbı Cedidi Kimyevi adlı bir eser yazdı. Ayrıca deontolojinin yani tıp tarihi ve tıp ahlakı gelişmesine ve uygulama şekline yön verdi. İbn Sina gibi eski tabiplerin eserlerinden ve kendi hocalarından öğrendiği bilgilerle, İstanbul'a gelen bazı batılı tabiplerin eserlerinden istifade ederek Düsturül Vesim fi Tıbbil Cedid vel Kadim adlı eserini yazdı. Doğu ve Batı tıbbını karşılaştıran ve mükemmel bir külliyat olan bu eser tıp tarihimiz bakımından önemlidir. 2 cilt ve 2083 sayfadan ibaret olan bu eserin birinci bölümünde baştan sona kadar organ hastalıkları, ikinci bölümünde kadın ve çocuk hastalıkları, üçüncü bölümünde şişler ve ülserler, dördüncü bölümünde basit ve bileşik ilaçlar anlatılmaktadır. 1748 yılında yazdığı bu eserin üç nüshasından biri Bayezid, ikisi de Ragıp Paşa Kütüphanesi'ndedir. Abbas Vesim Efendi'nin ikinci önemli eseri Ulu Bey Zici'nin Türkçe şerhi olan Nehcül Bülû fi Şerhi Zici Ulu'dur. Açık Türkçe ile yazılmış olan bu eser, bütün tatbikata ait misalleri, İstanbul arz, yani enlem ve tuğlüne yani boylamına göre tertip etmiştir. Eski Türk takvimini incelemiş ve metinde olmayan İbrani ve Rumi takvimlerini ilave etmiştir. Bir derecenin sinüsünü bulmakta, Ulu Bey'in tarif ettiği Gıyasüddin Cemşid'e ait usulü çok güzel izah etmiştir.
Bu eserin yazma nüshaları Bayezid Kütüphanesi 4646 ve Kandilli Rasadhanesi Kütüphanesi 247 Taksim 1 numarada kayıtlıdır. Ayrıca astronomi ile ilgili Risale-i Rüyeti Hilal adlı eseriyle şiirlerinin toplandığı divanı ve Risaletül Vefki adlı eseri yanında, Macar Georgios'tan tercüme ettiği Vesiletül Metalib fi İlmit Terakib adlı bir farmakoloji kitabı vardır.